Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız yarım baklava modeli dediğimiz şöyle yeleklerde, hırkalarda, çocuk kazaklarında rahatlıkla kullanabileceğimiz güzel bir model. Bunun sıra açıklamasını videomuzun açıklama bölümünde tek tek orada belirteceğim. Videomuzu seyrederseniz anlatımıyla birlikte alttaki açıklama kısmını da okuyarak takip edebilirsiniz. Buradaki püf noktamız sıra sonu sayımız on bir, sıra başı sayımız on bir, aradaki bıraktığımız sayımız yine on bir. Yani on bir örneğimizi kuruyoruz. on bir tekrar örneğimizi kuruyoruz. Şimdi size başlayalım anlatmaya. on bir tane yaptık. Düz örüyoruz. Sonra bir tane arttırma yapıp tekrar on bir tane tersten örüyoruz. İpimizi arkaya aldık. Düz ördük. Ters örgümüz örüleceği için ipimizi tersten doluyoruz. Tekrar on bir tane örüyoruz.
İlmeğimizi aldık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir ördük. Bu sırada da tekrar ilmek artırımı yapıyoruz. Yani üzerine aldık ipi, ördük. Şimdi bir, iki tane örmüş olduk tersten. Ara sabit on bir sayımızı ördük. İpimizin tekrar doladık. Artırımını yapıyoruz çünkü bunu bir önceki sırada artırımını yapmıştık. İki tane tersten ördük. Tekrar on bir tane düz örgümüzü örüp başa geldik. on bir ördük. Bakın bir, iki, üç oldu ilmeğimiz. Tekrar ipimizi sarıp ön kısmı alıp tersten sabit olan on bir ilmeğimizi örüyoruz.
bir, iki ve doladığımız ilmeğimiz üç. Tekrar dolayıp ipimizi ön kısma alıyoruz. Yani bu arttırma işini hem gidiş sırasında hem geliş sırasında yapıyoruz. on bir ilmeğimizi ördük. Bu sırayı da göstereyim. İlmeğimizi örmeden aldık. Burada dikkat etmemiz gereken nokta gidiş ve gelişlerdeki arttırımları unutmamak lazım. on bir sabit sayımızı yaptık. Bu sırada da arttırım olacağı için tekrar ipimizi üzerine doladık. Bu arttırımı gelirken yapmıştık. Örerek devam ediyoruz. Geldik. Sabit olan on bir ilmeğimizi yaptık. İlmeğimizi tekrar doladık ve arka kısmı aldık. Yine buradaki arttırımla beraber ters ilmeklerimizi ördük. Tekrar sabit olan on bir ilmeğe geldik. Gördüğünüz gibi şu kısmı arttırımını çalışıyoruz.
Buradaki ilmek sabit zaten. Arttırımlarımızı gördüğünüz gibi gelişte ve gidişte yapıyoruz. Buradaki arttırım sayımız sekiz olana kadar devam edeceğiz. Ben bunu biraz ilerleteyim. sekiz tane tamamlayayım. Sizler de sekiz taneyi tamamlayın. Daha sonra kesim kısmını hep beraber yapalım. on bir tane ilmeğimizi ördük. Bir tane tekrar arttırımımızı yaptık. sekiz tane tersimizi örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar sabit olan on bir düzümüzü ördük. Tersimize geleceğiz. O yüzden ipimizi tersten dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tersimizi ördük. Tekrar sabit olan sayımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu isterseniz Böyle de alabilirsiniz. Kesim işleminiz nasıl kolayınıza geliyorsa. Böyle. Bu zaten diğer ilmeğimizdi. Şimdi kesme işlemini başladık. yedi ördük. sekiz ve dokuzuncusunu beraber aldık. Aradaki on bir ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci ve üzerine doladığımız dokuzuncu ilmeğimizi beraber kesiyoruz. Geldik. on bir ilmeğimiz vardı. Bunu zaten normal örüyoruz. Kesme işlemi tıpkı altta her sırada ilmek arttırımı yaptığımız gibi burada da her sırada kesiyoruz. Ta ki bir tane kalana kadar kestik. on bir ilmeğimizi yine yapıyoruz.
Bakın geldik gene. Bir tane ilmeğimizi kesiyoruz. Tersten devam ediyoruz. Tekrar on bir ilmek ilmeğimizi almadan başladık. Devam ediyoruz. on bir ters ilmeğimizi ördük. Örnekli olan kısma gelince şimdi buradaki püf noktamız soldaki ilmeğimizi sağ tarafa alalım. Sonra ikisini daha düzgün olması için birlikte keselim. on bir ilmeğimizi ördük. Tekrar düz olan kısma geliyoruz. Yine ilmeğimizi gördüğünüz gibi soldaki ilmeği şöyle yerini değiştirerek şişimize alıyoruz. Birlikte kesiyoruz.
Tekrar kesim yerine geldik. İkisini birden aldık, kestik. Bunu da bir ilmek kalana kadar ben biraz ilerleteyim. Düz olan kısma geldik. Tekrar soldaki ilmeğimizi diğer kısmı alıp iki ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Ben bunu biraz örmüştüm. Burada iki tane ilmeğimiz kaldı gördüğünüz gibi. Dönüşte de iki ilmeğimizi tekrar kesip normal modelin bir ilmek üzeri yapılışına gelmiş olacağız. Oradan tekrar örnek yeniden kurulmuş olacak. Arada herhangi bir haroşa ya da düz örgü örmemize gerek yok. Örnek hemen birbiri ardınca kurularak devam ediyor çünkü. on bir taneyi ördük. Burada iki ilmeğimiz kalmıştı. İkisini beraber kesip bir ilmek bıraktık.
on bir ilmek tekrar ördük. İpimizi tersten alıyoruz. İki ilmeğimizi birden kesiyoruz. Tek ilmeği indirdik. Tekrar on bir ilmek örüyoruz. Modelimizi gösterelim böyle. İkinci sırayı gördüğünüz gibi beraber yaptık. Bakın hiç ara boşluk bırakmadan tekrar ikincisini kurduk. Modelimiz böyle arkadaşlar. Sizlerin de severek yapacağı bir model. Hatta daha iri şişlerle, yazlık merserize iplerle çok şık yazlık kazaklar, hırkalar yapılabilir. Bakın geldik. Burada bir tane ilmeğimiz var. Bir tanesini örüyoruz. İlmek artırma olacağı için tersten doladık ve tekrar sabit olan on biri örüp üçüncü modelimizin kuruluşunu da böylece başlamış oluyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Herkese şimdiden kolay gelsin. İyi örgüler.